Günaydın. Makyajımı yaptım şimdi. Çadırı topladık. Çadır buradaydı. Gece geldiler. Şimdi festivalin ikinci günündeyiz. Bu da Fındık Yüz.
Merhaba.
<laughs>
Ama uyuyorum ben daha böyle. Ben daha uyanamadım.
Çimler çok rahattı. Çadırın içinde uyuduk. Akşam bize sordular tabii. Ondan sonra Faruk da en üst makamdan almıştı. Park ve Bahçeler Müdürlüğü Başkanı'ndan. <laughs> Bunu aradılar, izin verdiler. Öyle kaldı. Ama eğer katılacaklar olursa bir, bir dahaki sefer şey talep oluşturacağız. Niye talep oluşturmadınız dediler. Talep oluşturulabiliyormuş kalacak yer için. Standımızın hemen arkasındaydık. Çok rahattı. Güzeldi. Çünkü çimler çok güzel. Göstereyim bir dakika. Şöyle çimler. Burası bizim standımızdı. Çadır da buradaydı. Kaldırdık hemen sabah.
Ben bir çay alıp geleceğim kültür merkezine, bir bakayım ne var ne yok.
Tamam.
Canım.
Bakın burada ne var?
Büyüt bari.
Dur büyüteceğim. Haha. Biz. Pinchic. Bu da Pinchic'in kalbi. Çömleğin kalbinde, Pinchic'in kalbine. Hanım da o.
Pinçiyi çekeyim mi, seni mi çekeyim?
Komple çek, ben oradayım.
Nerede Pinchic ya? Göremiyorum.
Ortada işte, ben çektim öyle. Sen beni çek. Çekmedin beni.
Seni çektim yukarıya bakıyorken de sen...
Tamam, indirdin şimdi.
Aa, bu da aşkım.
Yapamadım.
Ha?
Telif yiyeceğiz. Mü- müzik var. <laughs> Evet, standdayız hala. Bir sürü şey oldu. Yarışmalar, çömlek yarışması falan ama o taraflara gidemedim. Çünkü standımızdayız.
Niye gitmedi beni?
Çünkü canım istemedi.
Ne?
Üşendim. Çok uzak. Çünkü biz çok uzaktayız. Biz Menemen Şehir Parkı'nın girişindeyiz. Bütün etkinlikler sonunda. Ama herkes o kapıdan giriyor. Çünkü bir sürü kapısı var. O yüzden sanki biz sonundaymışız gibi. <laughs> Böyle bir olay. Ha, ama tatlı insanlar. Hoş. Gelenler gidenler. Güzel.
Hoş olmayanlar da gelmiyor değil tabii.
Bu hiç hoş olmadı şu an.
<laughs>
<laughs> Size biraz ürün tanıtımı yapayım mı? Çünkü yapacağım dedim, yapmadım. Yapayım. Hazır şu an sakinlemişken. A- aralarda hayal ettiğim gibi videolar çekemedim ama. <gasps> Gene müzik gelecek. Sebebi, en büyük sebebi bu. Arkada sürekli bir müzik var. Telif yerim diye.
Yok ya, bundan ne yiyeceğim bebek?
Yok, bu, bu şimdi deneme yaptı da ama var olan bir şarkı söylediğinde profesyonel duruyorsa
Tamam. Sen de konuşana kadar tezgahı çekerdin aşkım. Bak daha müzik hala başlamadı.
bana soldan soldan geliyor. Şimdi size ürünlerimizi tanıtacağız. Faruk'la beraber yapacağız bunu. Hadi yapıyoruz. Faruk gene kötü alışkanlığa gittiği için ben göstereceğim.
Sigara mı yaktım ben?
Burası bizim standımız. Pinchic. Bu kötü alışkanlık çıkaran Faruk. Terbiyesiz. Şimdi seramik bileklikler gösteriyorum. Papatyalar, hayat ağaçları, gözler, çakralar. Bunlar da dantel ve saplarındaki de seramik. Küpeler, çeşit çeşit, renk renk, desen desen. Bir sürü zibilyon tane. Yüzükler. Evet. Polis. <laughs> Bunlar porselenler. Bir storiesini paylaşmıştım hatırlarsanız. Bunlar minik küpçükler. Faruk'un şeyleri. Gene bunu da story değil ya, shorts'unu. Story nereden çıktı? Hatlarım kaçtı. Faruk'un yaptığı küpçükler. Böyle göstereyim. Ama dekorunu ben yaptım. Lütfen bunu unutmayın.
Yani ben yaptım sayılmıyor.
Sen eğer kötü alışkanlık yapmasaydın şu an seni çekebilirdim ama çekemem.
Buradayım ya. Kötü alışkanlık aşağıda duruyor.
Söyle. Ya. Neyse, devam ediyorum. Nazar boncuk. Ama bu seramik tabii ki. Bunlar seramik ve cam kolyeler. Kilim desenli. Faruk'un yaptığı mühürden çıkardığım kolyeler. Bu güneş. Bu da güneş. Bu barış işareti. Bunu da içinde camlar erittim. Göstereyim bir dakika.
Bu ne aşkım?
O doğaçlama bir şey. Canım öyle bir şey yapmak istemişti. Amorf mühürler. Zaten bunların hepsi amorf mühür çalışmalarım. Hep simetrik simetrik hoşuma gitmedi. Üçlü şeyler. Afrika model. Salkım saçak bunun adı.
Ama bunlar belli olmuyor ki bebek. Bunu tutup göstermen lazım.
Niye? Gördü nasıl olduğunu. Belli oluyor. Merakı olan belli eder. Neyse, devam edelim. Onlar, gözler, trinitiler, yaşam çiçekleri. Şöyle çömlekçikli bileklikler.
Böyle. Müzik başladı. O yüzden kapattım. Ama denemek için burayı gene de videoya koyacağım. Az önce ne oldu biliyor musun? Benim canım dün yediğim bir pişiden çekmişti. Şey neydi? Azerbaycan pişisiymiş. Uzun bir tane güzel bir şey. Ondan cam çekmişti. Ama ta standlar, yemek standları çok uzakta diye ben de üşenmiştim, gitmemiştim. Ve sonra ne oldu biliyor musun? Ayağıma geldi. İnanılmaz. Değil, inanılır. Çünkü benim başıma hep böyle şeyler gelir.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Merhaba. Deneyebilirsiniz. Normalde burada kuşlar dans ediyor. Onu bekliyorum. Ses geliyor mu bilmiyorum ki. Sakalar, çılgınlar gibi sakalar ötüyor. Sakalar ne ne ne. Burada da bir çocuk kolyeleri karıştırıyor. Sevgilim de orada. Hep müzik var. O yüzden çekemiyorum. Sürekli video. Kuşlar da hareket etmiyor. Edince şey yapacağım. Dün akşam çok güzel gösteriler yaptılar şurada. Güzel oldu. Bu kavanı Faruk yirmi liraya aldı. Bershka. Çünkü burası çok soğuk. Çadırı kurduk. Standımızın arkasına. Şimdi standımızı kapatacağız. Saatte on iki falan. Buraya nasıl yüksek? Yok mu ben?
Bile gelebilirsin.
Gerçekten ben de gördüğümde öyle yaparsam. Pardon, pardon. Böyle ne yaptın? Yatırıyor.
Se se seriyorum işte olduğu gibi.
İleri doğru mu geri doğru mu?
Evet, olduğu yere bırakıyorsun.
Bir yere bırakırsan ileri doğru olacak. Nasıl kapatacağız?
Hep şeyi maaşını.
Açık, açık hemen. Bu çok güzel. Sen bunu kullanmaya devam et bence. Çok tatlı.
Yere yukarıdakiler gözüküyor yapma. Buraya yapayım mı?
Teşekkürler size de.
Bir şey diyeceğim. Dün gece lambalar takılı mıydı?
Sonra.
Bence de çıkması gerek.
Karşıdakilerden
Nereye? Tepesine mi? Tepe şeyi var zaten. O içeri attı. Hayır, içeri attı. Bu kancaları bunlara takıyor. Çapraz. Çapraz dedim. Ha neyse geldi. İçten değil. İçten. O çıkar o. İçten komple sokup. Öyle değil. İçten. İçten. O öyle çıkar. Bir yağmur yağdığında falan kapalı. Tamam. Bu buraya da gene mi bakıyorlar? Nereye? Şimdi kapattık. Standı böyle bir ceset gibi adet. Tövbe tövbe tövbe. Neyse. Sandalyeler üstüne koyacağız. Evimiz de burası. Çadırda veda yapacağım.
Kuru yemişleri de içeriye al.
Al al onu. Şişe?
Ne şişesi?
Uzun şişe. Sana lazım olur diye. Attın mı? Ha.
Nora gibi yaptım. Yani çirkin yaptım. Biraz da Faruk'un neler yaptığını çekeceğim. Arka kamerayla çekeceğim. Hadi bakayım. Çadır böyle. Bu arada bu çadır büyük bir çadır. Dört kişilik. Küçük değil yani. Oran orantıyı nasıl yapacağım? İyi akşamlar. Evet evet. Biliyor herkes. Sandalye yemiş Faruk arkaya. Ama bu stand arkadaşımız oldu artık. Onun arkadaşları geliyor. Çok çevresi var. Altı pinçikler dolu. Şöyle güzel anısı olsun pinçikimizin. Saat kaç tam size söyleyeyim mi? Saat sıfır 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 üçmüş ya. O şeyleri yığdığı yerden bir tane daha alıyor. Bakın şurada kocaman küpçüğü görüyor musunuz? Küpçük değil o, kocaman küp. Gideyim yanına boyunu göstereyim. Ne de olsa burası bizim evimiz. <laughs> Güvenlikte de şeyde de Allah iyi akşamlar, burada kalıyorsunuz değil mi? Çünkü Faruk gitti. Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nün başkanıyla halletti bu işi. Bakın şimdi size boyunun ne kadar büyük olduğunu göstereceğim. Kendimle boyutunu hissettireceğim bir dakika. Ön kamera açacağım. Açtım. Şimdi bir dakika. Bunu nereye koyayım? Dur. Ha, şuraya koyayım. Yok. Şuraya koyayım. Çok saçma bir açı ama boyunu anlamanız için bence gayet okey. Ne kadar büyük olduğunu anladınız mı? Kocaman. <gasps> Sizin parkı boşken gezdireyim mi? Standlar boşken. Hadi gezdiriyorum. Şimdi bu kocaman küpçük. Ya o kadar büyük ki ama çok güzel değil mi? Doluyken yanaşamıyorum. Şöyle çok ileri gidemem bu arada. Çünkü güvenlik geziyor. Bakın bir sürü güvenlik orada da var. Kadraja girecek şimdi. Şöyle göstereyim her tarafı. Sonra standa geri gideyim. Burası kapılardan biri. Buradan girince beş stand biziz. Geri kalan bütün standlar buradan başlıyor içeriye doğru. Bunlar zaten firma.
Çadırımızın ne kadar büyük olduğunu standın boyundan anlayabilirsiniz. Kocaman çadır. Yani Faruk'la da oranlayabiliriz. Böyle. Çadır içinden olaylar. Şöyle şurada yapayım da. Faruk da karşımda bankta oturuyor. Görünüyor mu bakayım? Tabii ki kötü alışkanlık. Şurada hazır ışık varken ve bugün her yer kapkaranlıkken.
Yine geldi.
Ki? Dün kafama vuran kedi. Ben size bunu anlatamadım değil mi? Dün kafama kedi vuruyordu çadırın içinde. Sonra şey koydum. Gitti. Ee, çanta. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Makyaj temizleyeceğiz. Ay, ıslatmayayım da. <laughs> Mesela bu hayatta bir Faruk'unuzun olması ne kolaylıklar sağlar? Böyle bir yerde mesela ben önceden şey yapıyordum. Tavsiye değildir. İllegal şekilde gidiyordum. Çadır açılmayan yerlerde çadır açıyordum. Önceden dediğim on iki sene falan önceden. Ana gül sulu, gül, gül kokuyor. Öyle açıyordum çadırı. Jandarma kovana kadar. Olimpos'ta falan da yani sahilde. Ama burada Faruk izinli halletti. Kimse bir şey demiyor. İyi geceler diyor falan yani. Yani öyle. Öyle güzel geçti. Bu güzel bir şey bence. Değil mi? Sarı. Çünkü bugün sarı pembe makyaj yapmıştım. Makyaj temizleme suyumu almayı unutmuşum. O yüzden güzel bir bir şey oldu. O yüzden herkesin Faruklanmasını tavsiye ederim. <laughs> Ne yiyorsun sen? Ha, üzüm. Komşumuz üzüm getirmişti kendi bağlarından. Babası daha doğrusu. Komşumuz çok tatlı. Şey, e, ge- gece gece seramik art. Evet, hesabının adı böyle. Gece seramik art. Bir sürü gece seramik var da bununki böyle. Gece seramik art. Uzun. Gözümü çıkaracağım, rimel çıkaracağım diye. Neyse, günümüzün kritiğini yapacak olursak dünle aynıydı. Yani şey olarak, maddiyat olarak dünle aynıydı. Gerçekten birebir aynı. Ee, ama müşteri kesimi farklıydı. Dün böyle daha şeydi. Ee, eğitim seviyesi farkı vardı gibi bir şey diyebilirim yani. Tam da rencide edici konuşmamak için. Bugün Böyle bilmeyerek öğrendikten sonra da severek aldılar ürünleri. O güzel. Tatlı tatlı gençler çok şey. Küçük kızlar, gençler. Bir de pazartesi okullar açılacakmış meğersem. Ondan bizim haberimiz yoktu. Tabii nereden bilelim, bizim çoluğumuz çocuğumuz yok. Çoluk çocuk tanıdığımız yok. O yüzden şey.
Makyajınla mı siliyorsun?
He?
Makyajınla mı siliyorsun öyle?
Evet, makyajımı silerken anlatıyorum. Vakit nakittir. <laughs> Bu da bir Faruk atasözüdür. Hem makyajımı siliyorum hem videoya ekleme yapıyorum. İyi geceler videosu. Çadırın kapısında makyaj silmeci. Neyse, seramikle ilgilenen yapan herkese aslında tavsiye ediyorum. Buraya senede birkaç gün kalacak <laughs> yeriniz varsa gelin. Ama ben dün söyledim mi? Dün sarhoş gibi uykusuz olduğum için aslında talep oluşturabiliyormuşuz. Yani bize kalacak yer ayarlıyorlarmış. Bunu bilmiyorduk biz. Şok olduk öğrenince. Bilsem yani zaten oluştururum. Manyak mıyım ben sokakta <laughs> kalayım? Yüzümüzde puri pak yaptık. Faruk da burada çöp için bekliyor beni, göster. Heh, burada.
Çevremizi temiz tutmamız lazım.
Evet. Çadırın içindeyim işte. Ç- Çadır, Faruk da burada. O, o, o zararlı şeyler senin.
Sıfır temizliği. Yok canım. Burası full dolu. Ben bu kadar içemem. Ben hepsini çöpe attım.
İnsanlar var bu arada hala parkta.
Burada keyif yapmaya gelenler.
Ama bu arada şöyle bir şey var. Ee, on bir buçuktan beri buraya kimse alınmıyor. Milletin eşyaları var ya, gördünüz, biraz gösterdim. Daha ileri gidemedim. Hep güvenlik gezdiği için. on bir buçuktan sonra kapıdan, bu ana kapıdan kimseyi almadılar. Güvenlik almıyor kimseyi. Şey yapıyorlar işte. Ee, mesela insanlar söylüyor arkadaşım içerideydi bilmem neydi falan. Öyle gider. Şu kafe var ya tam önümüzde. Oraya gelenler, oturanlar orada kalıyor. Çıkınca çıktı yani, bir daha giremeyecek. Ama muhtemelen buralılar için bu bir alışkanlık.
Bebek.
Heh.
Elimi yüzümü yıkayayım.
Tamam. Bu bir alışkanlık. O yüzden şey yapıyorlar. Geliyorlar ve akşamı burada geçiriyorlar muhtemelen. Akşamı burada geçirdikleri için de erken gitmek onlara mantıksız geliyor olabilir muhtemelen. Yani aileler falan böyle geliyor, kahve içiyor, çay içiyor, limonata içiyor. Gece hayat var, güzel. Bunun gibi Kırklareli'nde vardı böyle. Gece gezme, gece çıkma, otostopla gezdiğim zamanlardan kalma hatıralarım. Hazalcığım beni izliyorsan buradan sana selam. Azalım.
Ama burada şaşırdım. Çünkü İzmir'de yaşadığım zaman İzmir'de hayat çok erken bitiyor normalde. Cumartesi günü hariç. Neyse, bugünün kritiğini bu şekilde yapmak istedim. Çünkü bugün uykulu olduğum bir an değildi. Dün doğru düzgün hiçbir şey çekmemişim. Bugün de çok çekemedim. Bugün neden çekemedim? Çünkü çok fazla, bugün çok konser vardı. Ses çok yüksekti. Bütün parkın her tarafına gittiği için telif olacaktı yani. O yüzden çekemedim. Çünkü benim daha önce yani küçücük takipçi kitlem olmasına rağmen yüz otuz bir kişi şu anda love you. Şöyle yarım kalp yapayım da devamını siz birleştirin. <laughs> Neyse. yüz otuz bir abonemiz olmasına rağmen daha yüz otuz falan değil, yirmi falandım. yirmi mi on yedi mi öyle bir şeyken telif yedim. Yayınlamadı videoyu. O kadar da bekliyorsun ya video yüklemek için. Neyse, söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Ben şimdi çadırda altıma bir tane pijama getirmiştim. Pijamamı giyeceğim. Faruk da yüzünü yıkamaya gitti. Sonra yatacağız. Ne zamandır da MasterChef'imi izleyemiyorum. Ona üzgünüm. Ama eve gidince de atölye ve ev içinde bir sürü stok olmuş oldu. O da ayrı mesele. İzlesem izlerim bu arada burada ama gürültüden duymam. Kulaklıkta takıp da müşteri beklemek de saçma olur. Hadi görüşürüz sevgili yüz otuz bir kişi. yüz otuz bir büyük bir sayı. yüz otuz bir kişi şimdi önüme gelse, tezgahın önüne gelse bile panik olurum yani. Teşekkür ederiz bize verdiğiniz kıymet için. Öpüyorum. Yarın da örüklerimi açacağım. Hadi görüşürüz.